Onları öpüşürken yakalamış Ferit. Tam düğünden önce. Sen şaşırmadın biliyor muydun?
Vurulma olayında oradaydım. Bir şeyler duydum. Duydum ama yarım yamalak. Kardeş bunlar dedim. Hani bilmeseler de kardeş. Konduramadım.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Artık Ferit'i öldürmeye kalkacak kadar da gözünü karartmış olamaz Yaman.
Ya yapmışsa? At normal değildi demiştin bana. Fırtına öyle herkesin yanına yaklaşabileceği bir at değil. Aralarındaki bu düşmanlığı bizim durdurmamız lazım. Her ikisi de benim evladım. Benim kanımdan, benim canımdan. Eğer birbirlerine bir şey yapmaya kalkarlarsa ben kendimi asla affetmem. Asla.
İyi misin?
Tamam, yok bir şey. İyiyim.
Tükenecek yürek de kalmıyor desene. Senin bir doktora görünmen gerekiyor. İhmale gelmez.
Sonra bu aralarındaki nefreti bizim durdurmamız lazım. Ferit kan sonuçlarını kesinlikle görmemeli.
Hallederim ben onu. Aklında kalmasın. Günah işledin Adnan. Önce Seyis'i ziyan ettin, şimdi çocuklar birbirine düşüyor. Tövbeni et. Dön günahından. Git konuş onlarla. Artık öğrenmeleri gerekiyor. Aynı kan taştıklarını öğrenirlerse değişir bazı şeyler.
Sen kaç evlat yetiştirdin de böyle konuşuyorsun? Ha? Ciğeri olmayan bir adam ciğer acısını bilir mi? Ha? Sırtında ne yükün var da bana böyle akıl hocalığı yapmaya başladın sen? Hadi Bahtiyar çık. Çık çık hadi.
Oo Ayşe abla, yenildin diye mi selam vermiyorsun?
Ne yenilmesi ya? Berabere kaldık o gün.
O cadı kadın çıkmazsa yine maç yaparız değil mi?
Maç yaparız ama bir daha cadı kadın demek yok, tamam mı?
Tamam.
Size ne aldım bakın.
Çikolata. Alın bakalım. Al bunu da abine veririz. Gelin gelin gelin, özledim sizi. En kısa zamanda yapalım yine maç, tamam mı?
Tamam.
Dur ver ver ben açayım, ver ver açamadım. Ver. Al bakalım. Hadi.
Günaydın. Demek anneme cadı kadın diyorlar ha? Ulan, ulan artistler. Hayırdır? Ekmek almak sana mı kaldı?
Dışarı çıktım. Çıkmışken de alayım dedim. Taze taze. Var mısın?
Sağ ol, afiyet olsun.
Taze ekmek yiyince huzur buluyorsun biliyor musun?
Şu emanetini vereyim, konuyu kapatalım.
Teşekkür ederim.
Ayşe, hadi anlat bana.
Neyi?
Neden gözlerini kaçırdığını, neden bu kadar mahcup olduğunu, her şeyi anlat Ayşe bana. Anlat lütfen.
Ferit. O şoför olarak işe aldın Cesur. O aslında Baha. Sana söyleyemedim. Çünkü yıllardır kardeşim sandığım adam bana saplantılı aşık çıktı. Beni kurtarmak için birini öldürdü. Eğer şimdi yakalanırsa ömür boyu hapis cezası alacak. Hatta öldürülebilir de. Çok çaresizim Ferit. Çok çaresizim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Peki, sen yok bir şey diyorsan yoktur.
Şu şoföre ne oldu?
Ayşe diyorum ki, Cesur bir tek senin şoförün olsun. Sakın itiraz etme. Tamam mı? Lütfen. Geçen gün yaşadığımız taksi kazasını düşün. Ben bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Cesur seni istediğin yere alsın, getirsin, götürsün. Benim de içim rahat etsin. Tamam mı? Tamam. Anlaştık. Hadi o zaman rastgele.
Rastgele.
Al şu parayı. Al ve git buradan.
Sanırım çıkacakmışsınız Ayşe Hanım. Ferit Bey söyledi. Kapıdayım ben.
Tamam.
Bu ne? Abi bu <laughs> işe giriş için belgeler, sigorta falan için. Unutuyordum neredeyse. Sağ olun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ben bir kantine ineceğim.
Tamam oğlum. Güzel güzel et kahvaltını. İyiyim ben.
Sizi biraz yürütelim Ebru Hanım.
Hayırdır Müge? Nereye böyle?
Yaz okulun anne nereye olacak? Anne çekilir misin? Geç kalıyorum.
Geç kalmıyorsun. Çünkü hiçbir yere gitmiyorsun. Sen yaz okulunu unut anneciğim.
Ne diyorsun anne? Niye unutuyorum ben yaz okulunu?
Yaz bitiyor. Derslerine odaklan bir zahmet. Lise sona geçtin. Otur tekrar yap.
Anne, son 3 gün zaten. Arkadaşlarımla vedalaşacağım. Hem ben zaten her gün test çözüyorum. Anne çekilir misin? Ne yapıyorsun? Ya karışmayın bana artık yeter!
Bana bak. Bana bak. Ben bu evde dış kapının mandalı olabilirim. Babanın gözünde bir hiç de olabilirim. Ama seni ben doğurdum, anladın mı? Ben doğurdum. Ben senin annenim. Ben bir yere gitmiyorsun diyorsam gitmeyeceksin. Ben o çocukla görüşme diyorsam görüşmeyeceksin. Şimdi yukarı çık. Çık yukarı.
Kalp Yarası ATV'de.